Katılımcımız Erhan Acar.
Evet.
Erhan da bize göç ve uyum sürecinde çok kültürlük başlıklı bildirisini sunacak.
Hı hı.
Evet, sunabilirsin Erhan. Sahne senin.
Bir kendimi tanıtayım hocam da ben. Erhan Acar, Selçuk Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Yüksek Lisans öğrencisiyim. İnşallah nasip olursa bir sene bitireceğim, tezimi vereceğim. Ben direkt başlayayım fazla uzatmadan. Göç ve uyum sürecinde çok kültürlülük kavramını ben size anlatacağım. Son zamanlarda malum her ülke ve son yaşanan krizlerden sonra zorunlu göçler almak zorunda ülkeler. Bundan kaynaklı ve bu göç alan ülkelerle ve göç veren ülkeler arasında genellikle bir uyum süreci oluşuyor. Bu uyum sürecini biz hani birçok kavramlar var. Bu kavramlarla ilgili çözümler üretmeye çalışıyor devletler. Bunlardan bir tanesi çok kültürlülük. Ben bunun üzerine biraz size anlatmaya çalışacağım bunu. İlk olarak göç kavramını anlatacağım. Göç kavramı bireysel ya da kitlesel yer değiştirme bir eylemidir. Basit bir tanımla açıklanabilir bu şekilde. Göç, bireylerin veya toplumların daha iyi koşullar altında hayatlarını sürdürmek adına bulundukları yerleri geçici veya sürekli olarak terk etmek ya da mekan değiştirmeleridir. İnsanların siyasi, ekonomik, sosyal veya doğal nedenlerden dolayı yer değiştirmesidir. Yer değiştirme aynı devlet içinde ya da uluslararası bir sınıra geçerek de olabilir. Bu yer değiştirme biçimi ne olursa olsun gerçekleşen nüfus hareketleri göçün tanımının içinde yer alır. Türk Dil Kurumu ise göçü ekonomik veya toplumsal, siyasi sebeplerden bireylerin veya toplumların bir ülkeden başka bir ülkeye, bir yerleşim yerinden başka bir yerleşim yerine gitme işi, taşınma, hicret, müharecet olarak tanımlamaktadır. Birleşmiş Milletler Topluluğu'nda ise göç, bir kişinin veya bir grup insanın uluslararası bir sınırı geçerek veya bir devlet içinde bir yerden başka bir yere gitmesi olarak tanımlamakta. Yani göç, yer değiştirme eyleminin yanında ekonomik, siyasi ve kültürel boyutlara ele alınmasıyla göç kavramı daha karmaşık ve çeşitli bir hal almaktadır. Bunun neticesinde göç kavramının sınıflandırılması gerekli kılınmaktadır. Bunu düzenli göç, düzensiz göç şeklinde iki tanımda ayırabiliyorlar. Ama ben oraya çok girmeyeceğim. Düzenli göç malum devletlerin siyasi yani anayasa hukuklarına, hani hukuklarına aykırı bir şekilde olmadan düzenli bir şekilde göçtür. Yani başvurarak, başvuru eylemleri yaparak yapılan eylemlerdir. Düzensiz göç ise tam düzenin tam tersi. Devletlerden izin almadan sınırlardan izinsiz bir şekilde geçmek şeklinde tanımlanabilir. Göçler üç kısımda ayrılabilir. Bireysel göç, zorunlu göç, gönüllü göç. Bireysel göç, bireyin kendi başına ya da ailesiyle birlikte ekonomik, siyasi, kültürel nedenlerden dolayı yer değiştirmesi bireysel göç olarak tanımlanabilir. Zorunlu göç ise savaş dönemlerinde şiddet ve silah çatışmalarının artması, çevre koşullarının bozulması gibi olayların insanlara yaşadıkları yeri zorunlu şekilde terk etmesiyle gerçekleşen göçler ise zorunlu göç olarak tanımlanmaktadır. Buna en iyi örneği bizim Suriye krizindeki yaşadığımız, aldığımız göçü örnek verebiliriz. Gönüllü göç ise kazanç elde etmek ve ekonomik nedenlerde yaşam standartlarını arttırma gibi yapılan her değiştirmelere gönüllü göç denilmektedir. Bu da bizim malum son zamanlarda artan Avrupa'ya taleplerden kaynaklı verdiğimiz göçlerden bir tanesi.
Göç sonrası uyum ise göç eylemi toplumun bütün kesimlerini ve alanlarını etkileyen bir olgudur. Bu anlamda göçün uyum sürecini yaşayacak her iki veya fazla toplum için karmaşık bir süreç olarak görülmektedir. Uyum süreci sadece ekonomik açıdan bir rahatlama olarak algılanmamalıdır. Çözümün anahtarı ise toplumsal uyumdur. Çünkü göçmenler gittikleri hedef topluma sadece kendileri gitmemiş, beraberlerin kültürlerine götürmüşlerdir. Hedef ülkede göçmenlerin farklılıklarını yaşayabilecekleri bir ortamın yaşayabilmeleri uyum süreci açısından önemlidir. Farklı dil, din, gelenek, görenek veya farklı kültürel sembollerle aynı ortamda yaşamak zorunda kalan göçmen bireyler sosyal uyum konusunda büyük zorluklar yaşayacaklardır. Bu bağlamda sosyal uyumun gerçekleşmesi için ilgili uyum politikalarının en hızlı ve doğru şekilde uygulanmalıdır. Göçün artmasıyla birlikte insanlar da farklı kültürlerle karşılaşmaktadır. Bu sebeple ülkeler farklı kültürlerden insanları bir arada barındırmaktadır. Bunun neticesinde göç alan ülkelerde yaşamlarının uyumlu şekilde devam ettirmesi kültürleşme sürecinde ortaya çıkarmaktadır bununla beraber. Kavramsal olarak uyum ise uyum temel olarak aynı toplum içerisinde yaşayan bireylerin bütünleşmesi anlamına gelmektedir. Yani göç kavramı altındaki tanımdan bahsettim burada. Türk Dil Kurumu'nda ise uyum bir bütünün parçaları arasında bulunan uygunluk, ahenk, herhangi bir canlının değişen hayat şartlarına rağmen canlılığını devam ettirmesi, bulunan hale ve yere veya şartlara uyma konusunda gösterilen çaba yahut yönde meydana gelen ruhi veya fiziki değişiklik, uyuma geçime intibak olarak tanımlanmış Türk Dil Kurumu. Ondan sonra kültürleşme kavramı ise yani uyum sürecinde ortaya çıkan kültürleşme, yani iki toplum arasındaki gerçekleşen kültürleşmeden bahsedeceğim. İki veya daha fazla grubun sosyal yaşamda karşılaşması sonucu bireyler ya da gruplar arasında yaşanan değişim ve etkileşim sürecini kültürleşme olarak tanımlanmaktadır. Göç eden bireyler ve topluluklar kültürleşme sürecinde biyolojik, fiziksel, sosyal, kültürel, ekonomik ve eğitim alanlarında başta olmak üzere değişime uğramaktadır. Göçle birlikte göç edenler ve göç alan ülkelerin vatandaşları da değişime uğramaktadır. Bireyler birlikte yaşamayı, bütünleşmeyi ve uyum sağlamaya çalışırken bir yandan da kültürleşme sürecini gerçekleştirmektedir. Kültürleşme sürecinde ise stratejileri vardır. Bunlardan bahsedeceğim. Burada iki tane grup var. Birisi azınlık grup, birisi de baskın gruptur. Bu iki grubun kendileri tarafından oluşturdukları stratejiler var. Bu stratejilerden size bahsedeceğim ben. Kültürleşme sürecinde bireyler veya gruplar arasında iki temel konuya bağlı strateji geliştirilmektedir. Bunlardan ilki olan kültürel değerlerini koruma ve yani kültürel değerlerin özelliklerini devam ettirmek için gösterilen çaba. Bir diğeri ise etkileşim ve katılım ile diğer kültürlere dahil olma veya onların arasında kalabilme olarak tanımlanabilir. Bu stratejiler baskın olan veya olmayan gruplar içerdiği için farklı isimler almaktadır. Azınlık grubun oluşturduğu dört tane hani strateji vardır. Bunlardan bir tanesi asimilasyon, ayırma ve dışlama, marjinalleşme, bütünleşme. Asimilasyon ise normalde bunu baskın grupta uygulayabilir o azınlık grubu ama genellikle azınlık grubunu benimsediği için daha çok bu grubun için almayı tavsiye ettim ben. Bireyin kendi kültürel değerini baskın olan grubun karşısında korumak istememesi ve o baskın grubun kültürel değerlerini benimsemesi, Türk Dili Sözlüğü'nde ise farklı kökeninden grupları bunların kültür birikimlerini, kimliklerini baskın doku ve yapı içinde eriterek yok etme olarak tanımlanmaktadır. Ayırma ve dışlama, birey kendi kültürel değerlerini korumak veya kaybetmemek için baskın gruba etkileşim halinde girmemektedir. Marjinalleşme, bireyin kültürel değerini önemsememesi, düşük olmasına rağmen baskın grubun kültürünü de benimsemek istememesidir. Bütünleşme, birey kendi kültürel değerlerini sürdürmekte serbest olmasına rağmen baskın kültürün sosyal faaliyetlerini sürdürmesi ve o kültürün bir parçası olmasıdır, olmuştur bütünleşmede ise. Bu azınlık grubunun benimsediği stratejilerde. Baskın grup ise eritme potası. Baskın grubun azınlık grubu asimile etmeye çalışmasıdır. Yani bu asimilasyona aynı aslında. Eritme potasını asimilasyona ayıran, yani kültürel farklarını eritmek için belli süreçlerin geçerek yok etmesidir. Dışlama, reddetme, azınlık gruba marjinalleşme stratejisinin dayatılmasıdır. Yani baskın grup azınlık grubu hiçbir şekilde benimsemeyip o grubu ötelemeye çalışmaktadır burada. Ayrımcı tecrit, baskın grubun azınlık gruplara ayrımcılık stratejisine zorlamasıdır. Benim konum olan ise çok kültürlük, farklı kültürlerden oluşan toplumun içerisindeki farklı kültürü de kabul etmesidir. Bunu en iyi bir şekilde Kanada, Amerika Birleşik Devletleri ve Avustralya yapmaktadır. Daha çok birçok kültüre saygı duymaktadırlar orada. Tabii neticesi bilmiyorum. Çok kültürlük kavramı ise çok kültürlük kavramı farklı etnik, dini, kültürel bireylerden oluşan bir toplumu betimlemek için kullanılmaktadır. Çok kültürlük kavramı basit şekliyle bir topluluğun iki veya daha fazla grup içinde bulunan toplumdur. Birey etnik köken, sosyal sınıf, dil, din, ırk, cinsiyet ve buna benzer gibi kültürel değerlerini kaybetmeden diğer farklı kültür içerisinde yetkinlik kazanımı içeren bir durum olarak tanımlanan çok kültürlüktür. Bir başka tanımda ise hiçbir şekilde ayrıma tutmadan her kültürü ve kimliği eşit olarak bir arada yaşayan toplumu farklılıktan ortaya çıkan ayrışma nedenlerini eşitlik çerçevesinde dengeleyerek toplumu bütünleştiren kavramdır. Uyum sürecinde ise çok kültürlük, farklılıklara sahip olan toplumların kendi benliklerini kaybetmeden ortak değerler etrafında bütünleşmeleri uyum konusunda atılacak en olumlu adımdır. Uyum sürecine bütünleşme sadece göçmenlerin bir görev gibi algılanmamalıdır. Göç edilen ülkede yaşayan bireylerin karşılıklı uyumu sağlıklı gerçekleşebilmesi için çaba göstermeleri gerekmektedir. Birbirinden farklı toplumların bütünleşmesi karşılıklı özveri veya çaba olmadan hemen gerçekleşmeyeceği gibi toplumsal bir uyumda söz konusu olamaz. Farklı kültürlere sahip toplumların bir arada uyum içerisinde yaşamalarının temel öğesi birbirlerini kabullenmeleridir. Bunun için mutlaka bir hukuksal yapılanma gereklidir. Bu da çok kültürlü bir yönetim anlayışıyla mümkündür. Çok kültür kavramı farklı kültüre ötekileştirmeden farkındalık oluşturarak kendi özgünlükleri içerisinde yaşamasına şans vermek anlamına gelmektedir. Bu anlamda çok kültürlükle birlikte uyum içerisinde yaşam için toplumsal bir zenginliktir aslında. Kültürel çeşitliliğin ve zenginliğin yansıtıldığı bir toplum düzeni olarak görülen çok kültürlülük, toplumlar bir arada tutmak için günümüzde birçok ülkede siyasi bir düzen olarak da görülmektedir. Birlikte yaşamak durumunda olan bütün toplulukların yaşam değerlerine hoşgörü gösterdiği çok kültürlü bir düzende kültürel özgürlükler eşit şekilde yaşanmaktadır. Çok kültürlü toplumlarda ortak değerler etrafında kültürel zenginlik yaşanırken toplumları bir arada tutabilmek için uyum süreci önemli rol oynamaktadır.
Kısaca ise gerçekleşme nedenlerine göre farklı göç türlerine göre göç edilen ülkenin alacağı uyum önlemleri göçmenlerin o toplumda bütünleşmesini mümkün kılacak şekilde hazırlanmalıdır. Kültürel etkileşimin kaçınılmaz olduğu entegrasyon sürecinde göçmenlerin ve ev sahibi toplumun yeni uyum durumlarını kabullenmeleri önemlidir. Bu bağlamda kültürel çeşitliliğin bir arada varlıkların sürdürme olanaklarını vurgulandığı çok kültürlü bir uyum politikası yürüten ülkeler göçmenlere hem kültürel hem yapısal hem de politik alanlarda toplumsal bütünleşmenin yolunu açmaktadır. Ayrıca gerek ev sahibi toplumun gerekse göçmenlerin birlikte uyumcul bir yaşam sürdürmek istememeleri farklı kültürel ayrıştırdığı gibi bazen de marjinalleştirmektedir. Bu anlamda da ilgili ülke ve kurumların daha etkin bir toplumsal bütünleşmelik acil uygun politikaları oluşturmaları kaçınılmaz hale gelmektedir. Burada ise çok kültürlük politikası önemli bir faaliyet göstermektedir. Bu kadardı sunumum. Teşekkür ederim. Biraz hızlı anlatmış olabilirim. Kusura bakmayın. Biraz hızlı konuşuyorum da konuşurken de. Teşekkür ederim bu arada.
Evet, bu arada gözüküyor muyum ben? Tamam.
Evet.
Erhan'a teşekkür ediyoruz sunumuyla ilgili.